Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Payday 2'nin hastası olduğum bir oyunun da speedrun denemesi yapacağız. Speedrun değil yani kendi tarzımda. Bir tek ladder alıyorum. Ladder'cıyım ben. Eşyalarımı şu şekilde göstereyim. Hemen şöyle bir eşya. Yakuza pack'i kullanıyorum. Kullandığım pack de Yakuza. O zaman başlayalım.
Right.
Surveillance shows metal, so you've got to find a way past them.
Ya böyle şeyler oluyor. Gülmeyin, etmeyin. Hızlı olabilmek için o fire yani saniseler bile çok önemli aslında bu oyunda. Onu niye yapıyorum hemen açıklayayım. Onu yapma sebebim de Yakuza pack'inizde ne kadar daha az canınız varsa o kadar hızlı gidiyorsunuz. Onun olayı o. O yüzden yapıyorum. İki şey tekli atabilirim ama zaman kaybederim. O yüzden ikili atıp zamanlamayı tutturmaya çalışıyorum.
All around the entrance. You'll need to get around them.
Diğer taraftan. Where is gonna medic back? Yapma. Lan yan ekrana bakıyorum. OBS'e bakıyorum ekranda. Tamam, enter enter enter, girdim girdim girdim. Ya heh.
The storage room is blocked off with sturdy metal.
Tamam, gördüm burada biri. Hızlı olmam gerekiyor.
Me into the security boxes, I can unlock them from here.
Tamam, bu taraftan. Bir de büyük ihtimal iç tarafta.
There you go. Now, find the other one. Watch out for spiders.
Hey. Kanka. Tamam, beni loop'a sok istiyor. Bunu loop. Hızlı hızlı hızlı.
There.
Şey bulmam gerek.
Give me a minute.
Lütfen burada ol. Yakalanır mıyım ben ona? Evet. Ya of, bak bu zaman kaybettirdi bize. Yes, güzel, bu güzel oldu.
Nice, yeah? That torch's going to be useful later.
Adam sandım çiçeği. Bu bizi bayağı yavaşlatacak. Bu bizi bayağı yavaşlatacak. Orada.
Sorry, Control.
Buranın kontrolü almam iyi oldu bence. Bunu burada bırakacağım çünkü buraya gelen giden olmuyor. Sadece tek buraya var diyor.
The vault code reshuffles every 10 minutes for extra security. Put a blocker on your keypad to lock the code in place.
Görme.
Hop.
The code is right in the auctioneer's office.
Üst kata gidiyoruz.
But
Kameralar benim için çok şey değil.
the auctioneer probably has a keycard to open the door.
Power'ı kapatacağız. Power'ı kapattığımız zaman adam gelecek. Adamdan şey alacağız.
Lure him out. Maybe if you cut the power in the server.
Diğer tarafta. Bu taraftan bakamıyorum. Bu çok kötü oluyor. Şu an 3 dakika gayet güzel. Alacağız onu, kapatacağız. Onu satayım. Şaka yapıyorsun. En alt katta mı turn off? Hayır. İşte ya bu tamamen speedrun'ların tamamen olayı bu. Alt katta çıktı. Bunu buradan kimse görmez herhalde. Yani çok kötü oldu mesela bu yani. İki tarafım da kilitli.
Cut the electricity, friends.
Keep the civilians in check.
Oğlum. Karşıdaymış. Ananı satayım. Hayır hayır. Bak. C4 koyuyorum yanlışlıkla. Lan C4 değil. Şu an çok pis zaman kaybettim. Çok pis. Bir dakika zaman kaybettim. Sen niye buradasın ya? Ha, ilk defa bu arada. İlk defa bu yaptığım speedrun neredeyse nadirdi bu. Buraya verdi.
Okay, now get the keycard from the auctioneer.
Keycard'ı alacağız. Üst kata çıkacağız. Bir tane loot yapmam lazım ki nerede olduğunu bileyim. Şu an iyi gidiyorum.
Body bag case deployed.
They're gonna come cracking hard on your asses if you keep killing civvies.
I got the key card.
Nicely done. Now get into that.
Bunu burada kimse görmez.
You need to hack the The auctioneer's computer for the code, yeah?
Setup'ımız güzel. Setup'ımız güzel. 11 dakika 10 bitirme şansım var. Kısa bitirme şansım var. Hadi oğlum lan. Blowtorch'umuz var. Şeyimiz var. Tamam, güzel. Ver. 9202.
Now, check the screen for the code.
9202.
Then go and open the vault. Make sure you get the code right.
92 0 2.
Great.
Hadi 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 hadi. Hadi oğlum, 10 dakika aşağısı.
Cut through there with that nice blowtorch you found.
Lan ha tamam, var blowtorch'um.
I hear ya. Will do.
Yaptım. Yapıyorum. Lütfen. 10 dakika altı, 3 dakikam kaldı.
Done.
That's a strange looking dingus, yeah? Put it on
Tamam, gidiş kolay, gidiş kolay, gidiş kolay.
Great. Now, unless you want to stay for more loot.
Ve 8 21. Diyarbakır 22. 8 22.
Beautiful work.
Ya daha fazla düşürebilir miyim? Tabii ki düşürürüm. Neden kaybettik? 1. Turn off alt katta çıktı. Ondan zaman kaybettik. 2. Blowtorch kapısını 2 defa açtım. Açmaya çalıştım daha doğrusu. Bir tane iptal ettirdiniz. İptal ettim fark ettiyseniz. Güvenlik geliyor diye. Yani 8.23. Bunu kendime geliştirmeye çalışacağım. SPEEDRUN denemeleri. Hani Minecraft'ta nasıl deniyorsak bunun da bir speedrun'ı var. Görevi en hızlı şekilde, gizli bir şekilde bitirmek. Bunu seven arkadaşlarımız da vardır. Payday oynayan hastası arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum efendim. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Videoda göstermeyi unutmuşum. Şimdi de yapıyorum. Eşyalarım bu şekilde gördüğünüz üzere. Hani burada Yakuza Pack'im var. Videonun içinde de bahsediyorum. Setimiz bu şekildedir efendim.